Evet arkadaşlar, hepiniz kanalıma videoma hoş geldiniz. Bugün görmüş olduğunuz bir tekrardan FC Mobile'in ikinci, artık video çekiyorum ya, artık bayağıdır ikinci oldu. Yavaş yavaş şu şekilde gideceğiz. Videosuyla karşınızdayım bugün. Normalde biliyorsunuz ki <clears throat> sabahçı değildim, bugün akşamcıydım. O yüzden telefondan tekrardan video çekeceğim. Aslında ne yapsak, yan dönse bilmiyorum ya. Dur bakayım bir. Yorumlarınızı göstermek istiyorum şu an ama neyse, onu yarın göstereyim. Onun dışında bugün bir tane paket açacağız ve şu görmüş olduğunuz, nerede o? Ürkütücü seri paketini alacağız bugün arkadaşlar. Bakalım bu paketlerden neler çıkacak, neler yapacağız. Vallahi merak ediyorum ben de. Yavaştan bir başlayalım. Bunlar neymiş? Bunlar da değişik değişik şeyler. Abi çok güzel şeyler geldi oyuna. Ben oyuna tekrardan başlıyorum. <clears throat> O yüzden arkadaşlar sizlerden de tam destek bekliyorum. Onun dışında zaten yanımda olduğunuz için, like attığınız için falan çok mutlu oluyorum. Yine bugün yorum attınız, like attınız. Hepinize çok teşekkür ederim. Ama artık gerçekten elimden geldiğince full focus devam edeceğim. O yüzden siz de önerileriniz varsa aşağıya yazın. Şunu da alalım bu arada. Aşağıya yazın açıklamaları, açıklama diyorum. Yorumlar bölümüne yazın. Bu videodaki <clears throat> algılaman gerekiyor. Algılaman lazım. Algılamıyor. Evet, bu videonun ve geçen videonun yorumlarını göstereceğim arkadaşlar bu arada. Emin olun. O yüzden bu videoya da videoda göstereceğim. Yarın çekeceğim videoda. Yarın sabahçıyım, yarın geleceğim öğlen. Onun videosunu da göstereceğim ve paketimizden ne çıkacak? Dediğim gibi yorum atabildiğiniz kadar atın abi. O yüzden sıkıntı yok. Her türlü isminiz gözükecek. 99'luk Mokoko. Hayırlı uğurlu olsun. Gözükecek arkadaşlar isminiz, o yüzden problem yok yani. <clears throat> Bir tane de şundan açacağım. 39. Aslında çok mantıklı şu an paketler. Yani alınabilir yani, hiçbir şey şu anda. 39 liraya, 40, 15 liraya falan şu an sakız alamıyoruz. Yani öyle bir devirdeyiz maalesef ki. Onun dışında Görmen gerek beni. Tamam. Onun dışında arkadaşlar dediğim gibi yorum atın. Yorumlarınızı her türlü göstereceğim. Discord bildiğiniz gibi şu an kapalı. Discord dışında başka bir şeyler bulabilir miyiz bilmiyorum. Onu bir önerileriniz varsa onu da yazın. Lemar geldi bu arada. Onun dışında işte düşündüğüm şu anda bir şey yok ya. Hani beraber burada kadro yorumlama yapmak istiyorum sizlerle birlikte. Hem biliyorsunuz bir tık geri kaldım. Hangi oyuncular meta onları falan sizlerden öğreniyoruz. Öğreniyorum, o yüzden bir kadro yorumlama videosu çekmek istiyorum ve bunu da bitirdim artık. Devam etmeyeceğiz. Çekmek istiyorum vallahi kadro yorumlama. O yüzden ne yapacağız? Nereden atabilirsiniz video şeyleri? Ya bilmiyorum işte. Onu bir ayarlamamız gerek. Discord ne güzel vardı abi. Yani Discord kapatacağınıza şöyle farklı Discord'daki şeyleri kapatın. Yani kötü amaçlı olan grupları kapatın. Yani neden normal Discord'u kullanan arkadaşların engelliyoruz? Ben onu ya çok saçma olaylara giriyorlar. Neyse. <sighs> Kendi kendine artık tümden kesmeye çalışıyorlar. Daha fazla uzatmayalım. Aslında 50 şey olsa iyi olurmuş ya. Açardık vallahi 500'e direkt şundan. Mantıklıymış da aslında. Alayım mı şunu da? Kaç verecek? Bu değil. Ama adamın Traore'nin fiziği çok iyi lan. Uzatmalar değil ya. Şuraya girecektik. Bir saniye arkadaşlar. 50 verecek burada. Ben şu 80'liği de müsaadenizle almak istiyorum. Ki alamayabilirim ama. Bu kartta para yok çünkü. Her neyse ya, bundan açayım bir tane 200'lük. Onun dışında ne çıkabilir ki? Dembele. Yok ya. Üçlümüz iyi. Osimhen keşke olsa, Osimhen çıkarmak isterim. Zaten burada Mokoko çıktı yani. Başka şu an bence iyi bir şey çıkmayacak. O yüzden ya bir şey demiyorum. Devam. Ve Bismillah çekiyorum arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim. Bastım. Umarım iyi bir şey çıkar. Bugün bayağı yoruldum abi. O yüzden konuşamıyorum. Yorgunum. Birazcık. 99'luk Gordon. Hayırlı uğurlu olsun ama sol kanatımız var bildiğiniz gibi. İyi çıkardık ha yine. Okey. Buradan takaslardan bir şey çıkarabilir miyiz? Ona bakalım.
Evet. 95 103'lük. Abi buradan 103'lük hiç çıkaramadım. 103'lük bayağıdır çıkarıyorum. 100'lük çıkarıyorum hep. MO stoper İtalyan Juventus, hiç bilmiyorum. 98'lik çıktı. Sol bek Lemar falan. İyi ya, kötü değil. Bir tane de şundan bir açayım. 80-98'liklerden de. Okey. Şimdi arkadaşlar, dediğim gibi kısa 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 ve öz videolarla birlikte yolumuza devam ediyoruz. Kadromuzu şu şekilde göstereyim. Yorumlarda bazı arkadaşlar kadronu değiştir demiş. Daha doğrusu kadro stilini değiştir vesaire demiş ama Dani Olmo demiş. Guardio'nun fazla falan. Guardiola mu Guti mi demiş. Guti fazla demiş. Niye onu oraya koymuyorsun gibisinden söylemişsiniz. Ya da Dani Olmo'nun fazla yükseğini niye oraya koymuyorsun gibisinden. Harbi lan. Peki bu niye gen arttırıyor? Şu an 102 geniz. Bunu koyunca 103 gen oluyorum ben. Neyse bunu koyalım. Hayır ya, otomatik kurmayacaktık. Hiçbir şey değişmedi oğlum zaten. Tamam. Okey. Okey. Akanji istemiyorum dostum. Dur bakayım. VR'yi koy şuraya. Bunu koy. Bunu koy. Tamam. Şu an 103 gen olduk abi. Takımın videonun abi konuşamıyorum, yoruldum ya arkadaşlar, kusura bakmayın. O yüzden Zambrotta aslında benim sağ bek sol bek değişmesi lazım. Stoperler iyi gibi de bilmiyorum ya. Şu an okey aslında, kötü bir takımımız yok. Onun dışında bilmiyorum işte. Orta sahalarımız da iyi gibi duruyor. Hani Modric falan da Guti falan koyabiliriz. Neyse okey gibi ya. Oyun oynamayacağım ama bugün yine aynı şekilde yatmadan dedim bir video daha atayım sizlere. Sabah paylaşıyorum zaten. Umarım unutmam, hızlı bir şekilde onu hallederiz. Onun dışında problemimiz yok. Bu şekilde arkadaşlar videomuzun konsepti zaten böyle. Direkt paket açacağız. Sonrasında bitireceğiz. Benim şu kasma problemi yani halledip sonrasında stok videolarla birlikte 3-4 tane video çekmem gerekiyor. Can hesabına da geçeceğiz. O hesaptan da videolar çekmem lazım. O şekilde arkadaşlar sizleri seviyorum. Dediğim gibi bu videonun altına yapabildiğiniz kadar yorum atmayı unutmayın. Ki yorumlarınızı gerçekten ciddiye alıyorum. O yüzden yani. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.